Canlı yayınlarda her an beklenmedik şeyler olabilir. Biz de bugünkü videomuzda canlı yayınlarda yaşanan en komik, en ilginç bazı anlardan bahsedeceğiz. Emin olun bu canlı yayını tekrar tekrar izlemek isteyeceksiniz. Videomuza Ariana Grande ile başlıyoruz. Kırmızı halıda röportaj yapmaya gelirken ünlü şarkıcı neredeyse düşüyormuş. Ama korkulan olmamış ve hemen durum toparlanmış. NBA maç yayını sonrası yorumcular balık tutmaya karar vermişler. Ama bu biri için kötü sonuçlanmış. İşte canlı yayına damgasını vuran o anlar. Sırada canlı yayına kano üzerinde katılan muhabir var. Kanoyla karda kayan muhabir hiç beklemediği anda kendini yerde bulmuş. O anlara stüdyoda şahit olan spikerlerse gülmelerine engel olamamışlar. Güzel ve çekici hava durumu spikeri ile videomuza devam ediyoruz. İddialı kıyafetiyle kameralar karşısına çıkan kadın spiker tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Hava durumu spikerleri hep mi aynı diyeceğiniz başka görüntüde sıra. Yine bir spiker güzelliği ve cazibesiyle izleyen herkesi kendine hayran bırakıyor. Filistinli bir gazeteci canlı yayında gelişmeleri aktarıyor. Arkasındaki İsrailli askerlerse yaptıkları hareketlerle yayını sabote etmeye çalışmışlar. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüyle videomuza devam ediyoruz. Muhabirin arkasından omzuna bir anda kedi tırmanmış. İşte o ilginç ve komik anlar. Ünlü aktris Jenny McCarthy canlı yayında olduğunu bir an unutup göğsüne dokunmuş. Gerçeği fark ettiğinde ise biraz utanmış. Bazen canlı yayınlar kasten trolleniyor. İşte o anlardan biri. Stüdyoya giren diğer spiker arkadaki dev ekranda garip hareketler yapmış. Deve kuşlarının tam ortasından canlı yayına bağlanan muhabirin işi çok zor. Çünkü deve kuşları ona bir türlü rahat vermemişler. Eğer muhabirler kalabalık bir caddeden canlı yayına bağlanıyorlarsa her türlü sürprize hazırlıklı olmalılar. Tıpkı görüntüdeki muhabir gibi. 2017 Golden Globe ödül töreninde ünlü oyuncu Emma Stone utanç verici bir an yaşamış. Ödül kazanan film yönetmenini öpmek isterken bir anda boşluğu öpmüş. İşte o ilginç anlar.